Evet, herkese tekrardan selam. Ne yaptık? Birkaç tane görüş yapmıştık. Bunları hazırladım. Bugün biraz tek başımıza bir challenge yapacağız. Binayı dikeceğiz. Şimdi bak, bu bizim ana yer. İlk dikim aracı. Burada jeneratörümüz, bidon, tuğla, zemin, kum, lendirme, lentolar, çimentolar. Çimentolardan sonra biraz alçıpan kaldı. Bir de bunların şeyleri olan arkadaşlar iç duvarlar falan var. Buraya da onları ayarladım. Burada tavan blokları var. Ahşaplar var. Lentolar var. Tamam. Bu ikisi, bu birinci ekip arabası olacak. İkinci ekip arabası olacak. Diğer kırmızı var yukarıda arabamız. Bu da bizim üçüncü olacak. Şu an görevi aldığımı hatırlamıyorum. Mülkiyetin yerini milyon 100 neredeymiş? Al diyelim. Bir gün ağırmış. Fena. Gidelim bulalım. Just about the first big abi. İyi. Yaparız. 700 binliğe gideceğiz. Dediğim gibi bu tarz yerler bize 150 bin lira maksimum, hadi 200 gidelim. Zaten projesi uzun ama bayağı da mekana yakın da yok değil mi? Tamam, bunu alalım.
Neyse şimdi buradan koşarak gidelim. Alalım. Önde ikinci arabayı alalım. Bu araba zaten burada. Bu araba zaten araba. Gerekenler var. Diğer iki getirmek zorundayım. O yüzden bir arabayı alayım. Bir arabayla Y'ye gideyim. Hello mother. Gideyim. Buradayım, buradayım. Zaten işin en büyük kısmı çizim. Ama Allah ettirecek. Bu sefer U denemeyi düşünüyorum. Merdiven yapacağım. Merdivenlerle ilgili oyunun sıkıntısı var. Benim zaten apayrı bir sıkıntı. Yani şey yapmıyorsun, normal koyuyorsun, ters oluyor. Belediyeye gidelim. 700 küsür bin lira verdik. 500, 1600, 1700 falan olacak paramız. Burayı güzelce bitirmek bakalım. Biraz uzun sürecek tek olduğum için. Özellikle proje kısmı Allah ettiriyor. Özellikle camlar, yani bir simetrik olmasını istiyorsan mecburen uğraşıyorsun. Zaten videolarda da görüyorsunuz yani. Soldan çekiyorum, bir soldan çekiyorum vesaire yapıyorum. Anca şeyler oluyor ve her kata tuvalet koymak istediğin zaman o da ayrı bir sıkıntı. Bakalım şimdi buradaki çizme bilmiyorum. Ne diyecek? Bu arada siz de bizde oynamak istiyorsanız Instagram hesabımız üzerinden bizde bilirsiniz ve ortak bir günde size de uygun olursa birlikte bölüm çekebiliriz ve YouTube'da videomuzda bulunabilirsiniz. Unutmayın. Ya sen niye takılıyorsun? Yani Crysis oynuyorum. O bilgisayar saçmalıyorsun bak. Ha.
İlginç. Güncellemeler vesaireler biraz yoruyor anladığım kadarıyla. Tabii yani farklı değişik bir oyun yapıyorsun. Haliyle bazı aksaklıklar olacak. Geliştirilmesi gereken şeylerden biri de bağırmalar falan hala duruyor ama biraz tuhaf bağırdılar. Geliştirilmesi gereken şeylerden biri de bu çizim sistemi. İstersen çizmek istemeyebilirsin. Çatıyı vesaire dolara tapu aldık. Yani illa sen çizmek istemeyebilirsin ya da çatısını falan da sen yapmak isteyebilirsin. Yani verandası olsun, şöyle olsun, böyle olsun. Yapabilirsin. Yapmalısın daha doğrusu. Yapsan daha iyi olur abi. Sadece ben binanın içini yapıyorum. Çatısı bir tuhaf. Tövbe estağfurullah bir oluyor. Bak. Yürü yürü yürü. Reisi Cumhur. Bak kırmızı ışık yandı. Mesela bu ışıklar, yönler falan burada ceza yemeler yapılabilir. Biraz daha bunlara bağlı hale getirebilirler. Şu an çok büyük bug görmedim. Bazen böyle bug'lar vardı. Ha, en büyük bug şu an şey oldu. Her yerde devam ediyor mu bilmiyorum ama bazı yıkım görevlerinde o lokasyondan aldığın ürün, yani içeride çıkardığın kırık olan ürünler ikinci el dükkanına gittiğinde yeni gözüküyor. Ben bu şekilde 2-3 kere falan 21.000 dolar falan aldım. Biraz keyfini falan oynuyordum. Altında değildi böyle ama böyle bir olay yaşandı. Siz deneyimleyip yazabilirsiniz. Yaşandı. En son aldığımız yıkımda böyle bir şey olmadı. Ama belki başka bir yıkım alırız. Orada karşımıza time up. Makas iyi bir şey değil. Olduğumuz <sighs> değil. Navigation'ı. Bir arabayı da götürüyorum ya. Üçüncü araba en son. Dediğim gibi hallettim. Direktman çizim işine başlayacağım. Zaten maşallah var. Uzun sürüyor. Burası iki katlı. Zemin artı bir. İnşallah bir sıkıntı çıkarmaz. Son videolarda merdiven koyduğunuz zaman oraya bir boşluk kalmamış o da falan diye bu şekilde. İnşallah bu sefer Halledeceğim. Hello guys. Parsel no. Yaşama. Direkt 720 olacak. Şu an öyleymiş. Anlamaya. Oo, bu ne? Nelere bak hele. Allah razı metrekare. Bak mesela burayı çizmesi hani gözü anlaşma falan da yok. Anlaşma falan var desem eder bu. Böyle kaç dakika sürer? Kapı kapı olsun. Böyle açıl. Sonra ben bunun yanından dedim o L de saçma. Tamam, direkt buradan olsun. Arkasına bakacak ya. Merdivene göre yapıyorum ki bilgiyi al. Takılmayın. Herhangi bir şey. Ha, herhangi bir şey vermiyor.
Böyle mi yap? Ofis olsun. Da bana bir şey demiyor. Sonra yere pencere kısmı. Çiftli vardı diye hatırlıyorum ama ev 9 metrekare metrekareye yemez. Şuran bak. Aynısını
2,000 years later.
şurada sen boz ben yapıyorum. Yapmamak. Mala bağlı.
Alış. Sen düşün. Daralttım. Pencere almaya yakın bakarım.
En üstte bitecek. Haliyle. Nerede? Var. Ya var ya, sesim çatallaştı, sinirli. Hadi hadi. O kadar olmak istiyor ki. Yani ya çocuğu paralanma bak.